Betül Adak Kayseri'den soruyor. Kur'an-ı Kerim'de rahimlerde olan, olanı ancak Allah bilir buyurulmaktadır. Halbuki bugün yukarıda beyan ettiği, ettiğimiz gibi çocuğun cinsiyeti tespit edilebiliyor. O halde bu ayeti nasıl anlayacağız? O ayette öyle bir mana yok. Ancak Allah bilir değil. Zaten burada da ancak Allah bilir'i parantez içerisine almış. Rahimlerde olanı Allah bilir.
dört yüz on üçüncü sayfa.
dört yüz on üçüncü sayfa.
on üçüncü sayfa.
Bak bu ayete dikkat edin çünkü bu önemli. Bunu okuyalım. dört yüz on üçüncü sayfa. Yani mugayyebat hamse derler. Beş, beş gayip şey. Bir ayet okuyalım bakalım doğru mu? Bak Allah ne diyor burada? Diyor ki İnna Allaha indehu ilmus sa'a. Kıyametin bilgisi Allah katındadır. Başka ayetlerde de başkasının bilmediği yazılı. Değil mi? Yes'elûneke anis-sa'a eyyâne mursâhâ. Ya Muhammed sana o kıyamet saatini sorarlar. Ne zaman gelip demir atacak diye. Fîme ente min zikra. Sen nerede, onu bilmek nerede? O zaman demek ki kıyamet bilgisi yalnız Allah katındaymış.
İlâ rabbike muntaha.
İlâ rabbike müntehâhâ. Bu işin bilgisi Cenab-ı Hak Rabbine kalmıştır. Ve yunezzilul gays. Allah yağmuru indirir. Yağmurun ya- ne zaman yağacağını başkası bilmez diyor mu? Romatizması olanlar bilir. Bak demiyor bakın ama bana da böyle öğretmişlerdi eskiden işte Allah'tan başkası bilmez yağmurun yağacağını. Ben de şimdi meteoroloji tahmin yaptıkça tepem atardı. <laughs> Sonra yanlış çıktı mı sevinirdim. Bak gördün mü? Ama şimdi baktık ki öyle değilmiş bu iş. Yağmuru Allah yağdırır. Tamam. Ondan sonra ne diyor? Ve ya'lemu mâ fil arham. Rahimlerde ne olduğunu Allah bilir. Burada da siz bilemezsiniz demiyor. Allah bize onun bütün detaylarını da bildiriyor. Ana rahmindeki çocuğun bütün detaylarını da bildiriyor. Bak bu da demek ki Allah'tan başkası bilemez diye bir ifade yok. Bize bildirmiş zaten. Ve ma bak ve ma tedri nefsun mâzâ teksibu gaden. Hiç kimse yarın eline ne geçeceğini bilmez. Bileniniz var mı? Tahmin edersiniz. Tutar ya da tutmaz. Yarın başınıza hangi olay gelecek bilebilir misiniz?
Hiç kimse bilemez işte. Bak hiç kimse bilemez bu. Bir, kıyamet saati. İki bu. Başka? Ve mâ tedrî nefsun bi eyyi ardin temut. Hiç kimse nerede öleceğini de bilemez. Demek ki bilinmeyen üç taneymiş. Bir, kıyametin ne zaman kopacağı. İkincisi, yarın başımıza hangi olaylar gelecek? Üçüncüsü, nerede öleceğiz? Ya o başka. O, o, orada da Cenab-ı Hak eğer orada bulutu getirmemişse hiçbir şey yapamazsınız. İstanbul'da hatırlarsanız bir zamanlar çok uğraştı, yağdıramadılar değil mi? Yağmur bombaları atıldı matıldı, hatırlarsınız o günleri. Hayır, şartlar uygun düştüğü zaman, o zaten şartlar Allahü Teala o su, su bulutlarını, su buharlı bulutlarını kadar getirmiş oraya, siz orada şey yapıyorsunuz. O da gene o konan kanunlara göre. Zaten burada Allah yağmur yağdırır derken kimse Allah yağmur yağdırmaz demez ki, değil mi? Tabii. Zaten başka, başkası bunu bilmez ifadesi de